Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu, benim adım Eylül. Kamerayı tutan da benim abim var. Şimdi biz salıncak komedyenleri çekeceğiz.
Salıncak komedyenleri mi?
Ay.
Salıncak hareketleri demek istedin herhalde.
Evet. Şimdi oyunumuz başlıyor. Şimdi önce bir tane böyle değişik bir tane hareket yapacağız.
Hmm, salıncaktan atlama.
İşte bu. Evet.
Eli bu videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. En sonunda bir tane bomba gelecek.
Evet. Baba, babişko bombası.
Babişko ile bir alakası yok. Neyse boş ver, sen devam et.
Şimdi ayakta doğma salıncakta sallanacak, ayakta sallanacak. Dun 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 dun. Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Hmm. Bunda ayak Eylül tabii bunlar ipten olduğu için zincirlerle ayakta sallanılabiliyor ama iplerle o kadar da sallanılmıyor.
Ya çok yavaş. Evet. Evet. Arkadaşlar, bu çok eğlenceli bir video olacak bence. Hadi mi arkadaşlar bu aradan?
Bence de. Bence atlama Eylül, düşersin. Ya da atla, tamam.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hoppalama! Oldu.
Sen zıpladın, atlamadın.
Ah, hoppalama. Şimdi atlamama. Atladım. Arkadaşlar şimdi göbek üstü sallanacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Oh! Allah Allah! Uç özgür. Tadı bu kavi, tadı bu uç.
O şarkı öyle değil, karıştırdın.
Sen söyle o zaman abi.
O cezgülüne minik brokoli bırakali bırakali mi? Neyse ben de çok hatırlamıyorum.
Tamam, sallandık. Şimdi salıncakta dönmeci yapacağız. Dönmeci, dönmeci, dönmeci. Hazır mısınız arkadaşlar?
Yani ben hazırım, arkadaşları bilmiyorum ama bence onlar da hazırdır.
Evet. Şimdi Arkadaşlar ışık vız, süpersonik ışık hızında gittik. Oh,
Süpersonik ışık hızı yeni bir kelime.
Gözümü kapatıyorum.
Çünkü süpersonik ile ışık hızı çok fazla, çok farklı şeyler değil.
Arkadaşlar çok fazla.
Yani bence ben daha hızlı dönebilirim ama bence bu da hızlı. Söz sayılır.
Tamam.
Yeni bir hareket var mı?
Ne?
Yeni bir hareket var mı?
Evet. Salıncakta şimdi döneceğiz ama sallanık döneceğiz.
Ha tamam. Ben seni döndürürken videoyu durdurayım mı?
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'ü döndürdüm ve şimdi onu ittireceğim.
Hmm.
Hem ileri geri gidecek hem de dönecek, kendi, kendi ekseninde dönecek.
Oh my God. Çok hızlı.
Hmm, evet ileri geri gittiğin için de şey olabilir. Bizim sancak gıcırdıyor herhalde.
Şimdi, şimdi arkadaşlar maymun doğusu yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Arkadaşlar da hazır.
O, o, a, a. Arkadaşlar burada için ebeveynlerden yardım isteyin.
Hmm.
Çok tehlikeli bir şey.
Hayır, ebeveynlerden yardım istemeye gerek yok.
Evet. Ama küçükler yapamaz. Bebekler bile.
Ya zor bir hareket. Kafanın üzerine düşebilirsin ama öyle ebeveynlik bir şey de yok. Onda böyle ateşli falan böyle patlayıcı şeylerde deniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kafana hep yaprak gelmiş. Neyse ben indirdim Eylül.
Şimdi arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Ne o? Ben bilmiyorum.
Unuttun mu?
Unuttum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Çekeyim abi. Şimdi.
Dönerek mi sallanacağım? Hmm. Tam olarak bilmiyorsun öyle mi?
Evet.
Sallamak. Ha.
O zaman benim bombaya geçip videoyu bitirelim mi yoksa daha yapacağın hareketler var mı?
Evet. Daha yapacağım hareket daha var. Şimdi arkadaşlar.
Of of <laughs> bana çarptı.
<laughs> Şimdi bir tane bir ya o ne? Çavi duruşu muydu? Evet, çavi. Şimdi salıncakta çavi duruşu yapacağız.
Telli duruş mu?
Hayır, çavi, çavi.
Charlie.
Evet. Şimdi çavi duruşu şöyle.
<laughs> Ya o ne?
<laughs> Çavi duruşu.
Charlie de böyle mi davranıyor?
Böyle her yere bakıyor.
Charlie kim?
Çavi mi? Hadi her yerde durup bakıyor.
Hmm.
O bir heykel ama gözleri kafası hareket edebiliyor.
Uh. Tamam.
Tamam. Bu bitti. Şimdi de şimdi de şimdi e, şey çikolata, çikolata, çikolata yapacağız galiba. Ben iyice saçmaladım galiba. Evet. Neyse. Yani kafama bir şey çarptım, o yüzden kafa kafası o yüzden. Oh. Şimdi
Evet, kafanı kapı koluna çarptın.
evet. Şimdi hazır mısınız? Çikolata, çikolata yapacağım. Çikolata, çikolata, ta, çikolata, çikolata, çikolata. Çikolata, çikolata, ta, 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 çikolata, ta, çikolata, ta, çikolata, çikolata, ta, çikolata, ta, ta, çikolata, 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 çikolata,
Salıncak üzerinde dans mı? Tuk tuk ta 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 tuk ta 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 tuk ta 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 ta. Tamam, başka bir şey var mı?
Şimdi de şimdi salıncağın üzerinde dolma hareketi. Yani bir ayakta.
Hmm. Bir kontrol edelim, bu donmuş mu? Tabii ki de gıdıklayarak. <laughs> Bu donmamış ki. Tamam, şaka şaka. Hiçbir insan gıdıklanmaya dayanamaz. Ee, pardon yani bazı gıdıklanmayan insanlar var ama gıdıklananlar genellikle dayanamaz.
Tamam, şimdi salıncakta düşmüş gibi böyle oynayacağım. Önce böyle yapacağım. O.
Hı, evet salıncaktan düşmüş gibisin. Canın acıyor gibi de yapıyorsun.
Evet. Şimdi de şey dondurma canlı gibi duracağım.
Dondurma mı?
Evet, dondurma salıncak.
Benim şu an dondurmanın salıncakla ne alakası var?
<clears throat>
Sorabilir miyim? Merak ettim de.
Yani ne videolarda görüyorum.
Neyse devam et. Ben videolarda öyle bir şey görmedim.
Şimdi dondurma canlanmış salıncakta böyle dans ettik bir ayakta dans etmiş gibi. Yani ne çubuk, benim ayağım çubuklu olmuş ki. Şimdi eriyeceğim.
Hmm.
Eridim.
Hmm, tamam.
Şimdi ne yapacağım? Şimdi abime bombalama geliyor. Bombalama.
Allah Allah, nasıl olacakmış o?
Sen tabii ki de sen mi bombaladın?
Ha, benim bombam mı geliyor?
Evet.
Tamam, salıncaktan atlayacağım ben.
Evet.
Şimdi al bakalım, ben şimdi yukarıya sallanacağım, tamam mı?
Hı?
Çok yükseğe sallanacağım, sen öyle başlatacaksın. Başlatmadın değil mi?
Başlattım.
Eylül dur dur. Başlatmayacağım. He, şimdi dur dur. Şimdi ben çok yükseğe sallanmayacağım.
Hı.
Ya aslında yükseğe sallanacağım ama ben sakatlanmayacağım şekilde olması gerekiyor. O yüzden biraz daha yukarıya çıkıp atlayabilirim.
Abi
Hı.
çok yüksek sallanınca kafan gözükmüyor. Yani belli olmuyor.
Tamam tamam dur. Yukarıya doğru yaparsan kamerayı gözüküyor. Şimdi bir, iki ve üç. Oh. Oh.
Bak. Attı da abim.
Evet. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik.
Bay bay.
Kanalımız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay cik cik.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kalp yapacağım. Bay bay cik cik.
Görüşürüz.
Bay bay.
Şöyle kalp yap. Hı.